Şehitlik Mahallesinde tepkilere neden olan petrol yeri Büyükşehir Belediyesi Meclisince iptal edildi.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Mart ayı dördüncü Birleşim Meclis Toplantısı Başkan Vekili Ahmet Kaytan ve meclis üyelerinin katılımıyla Büyükşehir Belediye Meclis Toplantısı'nda gerçekleşti.
Belediye Meclisi'nin on üç sıfır bir iki bin yirmi iki tarih ve elli dört sayılı kararı ile ilana çıkarılan bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Planı'na otuz günlük askı süresi içinde yapılan itirazlara yönelik komisyonumuzca
Yoklama ve açılış konuşmalarının ardından İmar ve Bayındırlık Komisyonu'ndan gelen raporların okunmasıyla oluşan gündem maddesine geçildi.
itirazın kabul edilerek bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Planı'nın iptal edilmesi komisyonumuzca oy birliğiyle uygun görülmüştür.
Yaklaşık bir aydır e, sosyal medyayı ilgilendiren bir konuydu. Bu alanla ilgili komisyonumuz olarak yaptığımız toplantı,
Okunan raporlar içerisinde Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesine bağlı Şehitlik Mahallesi'nde yapılması planlanan petrol yeri de gündeme gelerek masaya yatırıldı.
yapılan tüm incelemelerin ve detayların teknik ve hukuki olmasına rağmen bölge halkının mahallelerinde bir petrol istasyonu istememesi üzerine halkın görüşünü ve düşüncelerini dikkate alarak onların istemediği bir yere petrol yapılması uygun değildir diye biz bu kararımızı geri alıyoruz.
Başka söz almak isteyen var mı? Buyurun.
Okunan raporlar içerisinde Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesine bağlı Şehitlik Mahallesi'nde yapılması planlanan petrol yeri de gündeme geldi.
Bahsi geçen e, alanın iki dönümden aşağı olmaması gerekiyordu kanunen. Fakat e, bin sekiz yüz metrekare bir alana yapılmak istendi. Ve bu alanı iki dönüme e, tamamlayabilmek için
Komisyon tarafından yapılan inceleme ve tepkiler üzerine komisyon petrol yerinin iptal edilmesi kararı alındı.
e, iki dönümlük e, araziyi yakalamak için bayağı işlemler yürütüldü. Sonuç olarak e, bu alanın bu şekilde yapılmaması tabii ki bizim için sevindirici.
Meclis üyelerinin oluruna da sunulan iptal karar oy birliğiyle kabul edildi.
Kabul edenler, çekimserler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ederim.